Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bahçe turu yaptıracağım. Söylüyorlar hep son halini görmek istiyorlar bahçenin, çünkü bu bahçede hep uygulama yapıyorum. Size de anlatıyorum videolarımda ne yaptığımı. Şimdi uygulama yaptığım bahçemi dolaşacağız. Hem de ata tohumlarından olan sebzelerimi göreceğiz. Domates bahçemizden başlıyoruz. Şimdi bu sırayı bu şekilde çeri yaptık. Geçen sene 3 sıra yapmıştık. Toplamaktan baş edemedik. Bu sene bir sıra yaptık. Şimdi şu çerim, bu yuvarlak çerimiz. İlk çıkan çeriler iri oluyor arkadaşlar. Sonra küçülüyor. Çeri boyutunu alıyor. Bu irilerden tohum alacağız. Bu kırmızı yuvarlak çerimiz. Domateslerimizi görüyorsunuz. Altına malçlama yaptık. Saman malçlama. En doğalı, en organiği biliyorsunuz saman malçlamadır. Malç demek bitkilerin altına serilen örtü demek. Onu da anlatacağım bir ara. Malçtan da bahsedeceğim. Bu sarı çerimiz. Bunun özelliği şeker tadı var. Sanki şekerli gibi. O kadar lezzetli ki. Bu da ilk meyveler. Bunun da tohumu alınacak. Sonra biraz küçülüyor meyveler. Normal boyutunu alıyor. O da sarı çeri aynı. Şurada bir çerim var. Çok güzel. Bu da ampul çerimiz. Armut çeri, pardon, armut diyorlar, ampul diyorlar. Çok lezzetli bu da. Çok dökümü de fazla. Çok güzel dökümü var. Bu da uzun çeri diyorduk. Keçi memesi diyorlar. Bunun dökümü de çok yüksek. Serada göstereceğim size bunu. Seraya uygunmuş meğersem. 2-3 yıldır dışarı dikiyordum. Seradaki değmiş, yağmur yağdıydı geçen de. Geçen gün bayağı domates kaybettik arkadaşlar. Yağan yağmurla alta değen yerler çürüdü. Hemen malçlama yaptık. Önce yapsaydık çürütmeyecektik. Bu da o keçi memesi denilen, çok güzel verimi var. Dökümü güzel. Şu tarafa geçelim. Bunlar komple Bulgaristan domateslerim. Bunları çok güzel verimi var bunların da. Şunun iriliğini görüyor musunuz? Şuna bakın. Çok lezzetli, yumuşak bir yiyimi var o domatesin. Bulgaristan'dan gelen komşularımdan aldıydım. Yıllardır da ekiyorum. Bunun tadı kendine has, çok özel. Şurada kırmızı bir domatesim var. Onu da göstereceğim. Bunların tamamı ata tohumu. Bu pembe olacak. Bizde burun çürüklüğü yok arkadaşlar.
Hiç olmadı. Çünkü benim kalsiyum videomu seyrettiniz, onu uyguluyoruz. Şunun güzelliğini görüyor musun? Bu hepsinin lezzeti birbirinden farklı. Pembe domates tatlı gibi. Bu normal bir hafif ekşiliği olan o yumuşak Bulgaristan domatesi. Olmuş bunlar. Toplama zamanı gelmiş. Dal gitti. <laughs> Gitti. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Şunun güzelliğine bakın. Onları da alayım hatta. Artık olmuşlar. Alabiliriz bunları. Bunları bırakayım bir yere. Biberlerimiz daha küçük. Geç diktik. Çeşit çeşit biber var burada. Normal sivri, sarı sivri, gül biber. Dün topladık hatta. Şu an üzerinde çok yok. Ne kadar toplanırsa biber o kadar ürün veriyor. Domates de öyle. Ürünleri bitkinin üzerinde bırakmamak gerek ki yenisini versin. Çiçeksiz bir bahçe düşünemiyorum arkadaşlar. Muhakkak olmalı. Çiçek bahçede hem de çoğu çiçek böcekleri kaçırıyor. Şimdi kabakları göstereyim size. Ben kabak diktiğimi sanıyordum. Bal kabağı. Canavar çıktılar. Şunları görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar aslında süs kabağı. Süs kabağı gübreye de dikilince kocaman kocaman oldular. Bir tane şurada şey var. Normal bal kabağı. Şu birkaç tane verecek. Bir burada var. Şurada. Bir de bu var. Daha verir uzun kabak. Aa, süs kabağı, bal kabağı karışmış. Biz gübreye dikiyoruz kabağı. Çünkü çok güzel oluyor gübrede. Hem lezzetli oluyor hem çok sulama istemiyor. Şunu hiç sulamadık mesela. Gübre onun suyunu, nemini muhafaza ediyor. Bunlar da sakız kabaklarımız. Bunlara kükürt yapmamız gerek acil. Küllemeye durdular. Külleme oldular. Kükürt serpince külleme sorununu halletmiş oluyoruz. O yapraklar temizlenecek. Bunlar gördüğünüz gibi işaretledim. Koparamadılar. Sakız kabağı tohumları olacak. Şimdi şunun güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Her yerde ezan çiçekleri çıkmış. Mısırlara gelelim.
Bu mısırları dikerken siz de gördünüz. Fasulye ile mısırı yan yana diktim. Videosunu da çektim. Fasulye nasıl dikilir diye. O mısırlar bu mısırlar arkadaşlar. Hatta bize yardım eden birisi var. Bu mısırları çıkmıştı aslında. Sürdü. Makinayla sürdü. Çapa yaptı. Mısır, ben çok üzüldüm o gün. Tekrar çıktı mısırlar. Niye <laughs> nasıl çıktı anlamadım. Eskisinden de güzel oldu üstelik. Neden boyları yüksek? Hemen söyleyeyim. O zaman da anlatmıştım. Fasulyenin yanına diktiğimiz için. Baş vermeye başladılar. Her birinde iki tane var. Evet. Her birinde iki tane var. Karışık dikildi. Bir sıra beyaz mısır, bir sıra sarı mısır. Dedelerimden. Buradaki tohumların çoğu annemden, dedelerimden. Şu fasulyelere bakalım. Fasulyeler benim bildiğim 50 yıllık fasulyeler. Annem ekerdi. Hatta şöyle bir şey yaşadım. Bunun yanına kuru fasulye diktim. Kuru fasulye benim normal yemeklik fasulyemi kılçıklandırdı. Tozlaşma çok yüksek oluyor fasulyede, birbiriyle melezleşme. Bunu hiçbir zaman yapmayın. Yemeklik fasulyenin yanına kuru fasulye, kılçıklı fasulye dikmeyin. Şimdi şu da sarı fasulyemiz. Çok lezzetli bir fasulye. Hem turşu olur hem yemek. Çok hemen pişer. 15 dakikada pişer. Salata da yapılabilir. O gün diktiğim fasulyeler bunlar arkadaşlar. Çekim yaptığım fasulyeler. Ha, karpuzlar da vermiş. Daha küçücüktü geçen gün. Hızla büyüyor. Bir kere meyve tuttu mu hızla büyüyor. Özelliği bu. Kabak, kavun, karpuz. Oo, burada da var. Evet var. Çok güzel. Bunlar da ata tohumu. Nazilli kavun kabak. Oradan gelmişti. Aydın'dan. Kavunlarda da var. Bak orada var. Çok lezzetli oluyor. Kendi kavunumuzu yiyeceğiz bu sene inşallah. Bakın bir fark gösterelim bak. Benim fasulye diktiğim mısır fasulyeyle fasulyesiz diktiğim mısırın rengine bak. Aradaki farka bak. Ona kadar geliş görüyor musun? İşte bu farkları hep size anlatıyorum. Bilin, öğrenin diye arkadaşlar. Bamya'ya gelelim. Sultani bamya.
Bamyanın çok güzel bir bamya bu. Bunu dikmenizi öneririm. Yumuşak oluyor, lokum gibi oluyor yemeği. Bunlar da reyhan. Geçen gün budadım. Şerbet yaptım tamamını. Tohuma gidince budanması gerek. Yenisi olsun. Yenileri oldu. Bunları kırdık. Birkaç tane başta tohum ayırdık. Yenileri gelsin diye. Reyhanın özelliği de bu. Kış için bile komposto gibi şerbet yapabilirsiniz. Bunlar ikinci fasulyelerimiz. Sırıktakiler. Farklı çeşit çeşit. Şu İzmir fasulye yarısına kadar. Yarısına kadar da göçmenlerden aldım gene. Çok lezzetli bir fasulye. Şunlar çeşitli süs kabaklarım. Çok enteresan bir kabak. Uçan daire gibi su kabakları. Çeşit çeşit kabaklar dikmiş. Evet. Bu da süs kabağının bir şekli gene. Böğürtlenlerimiz. Maydanozumuz. Nihayet en son kendim ektim bunu. Çıktı. Özel neden olmuyordu? Maydanoz çıkmadan otlar çıkıyor. Otlar da minicik minicik maydanozları yok ediyor. Çok dikkat etmek lazım. Tam çıkarken hiç ot bırakmamak lazım. Kaç kere otunu aldım. Maydanozumuz oldu. Nanelerimiz. Şuraya havuç ektik kış için. Şimdiden ekin. Haberiniz olsun. Havucu Temmuz Ağustos'ta ekebilirsiniz. Bu da kereviz. Biberlerimiz dün toplandı. Gül biber olacak bak. Şunun güzelliğine bak. Daha minik bebek. Burada daha bir irisi var. Çok seviyorum bunu. Yakışıyor tabaklara. Evet. Şunu tohum ayırdık. Sivri biber. Salatalıklarımız idare ediyor. Bu sene çok hastalık oldu. Bir şekilde baş etmeye uğraşıyoruz. Bu ata tohumu.
Bu şekilde bahçemiz dışarıda keçi memesi çeri vardı ya, seraya uygun dediğim. Şunun dökümüne bak. Seraya yanlışlıkla dikilmiş bu. Çok güzel arkadaşlar. Verimi muhteşem. Bunu tavsiye ederim. Çok da lezzetli. Arkadaşlar şu gübreye dikilen kabağın güzelliğini görüyor musunuz? Daha bu yeni bebek, kocaman olacak bu. Gübreye dikin yani, bu önemli. Yığın halinde nasıl olsa duruyor orada. Değerlendirmiş oluyorsunuz hem alanı. Şimdi şuradaki şeylere bakalım, salatalıklarımıza. Diplerine şerbet döktük. Şunu güzelin dikenli oluyor bu. Son derece lezzetli. Şöyle yapalım. Zarar vermeden. Tamam. Daha küçük kalsın. Şunu alalım. Büyümüş. Hı. Şu güzelliği görüyor musunuz? Mis gibi de kokuyor. Bunun kokusu gerçek salatalık kokusu. Tavsiye ederim bunu. Tohum aldım bir sürü. İsteyenlere ulaştırabilirim. Şunu da alalım. Gıcır gıcır. Anlatacaklarım arkadaşlar bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.